Evet arkadaşlar, yine sihirli halka yapıyoruz ama farklı bir şekilde sihirli halka yapıyoruz. Tığ işinde ilmek kaydırmaca. İlmek kaydırmaca arkadaşlar. Hemen ben 3 ilmeğimi açtım. Parmağıma doluyorum. 2 ipim yan yana geliyor arkadaşlar. Hemen yumaktan gelen ipi sol tarafa aldım. İlk etapta halkanın içerisinden sadece bir ilmek. Sadece bir ilmek geçirdim. İkincisine geçirmiyorum, sadece bir ilmek. Hemen yumaktan gelen ilk ilmeği halkanın içerisindeki ilmeğin içerisinden geçirdim. Yani zincir çektim. Bir nevi zincir çektim. Halkamıza ilmeğimizi sabitledik. İkinci ilmeğimi halkanın içinden geçiriyorum. Evet, halkanın içerisinden geçirdim. Kapatma işlemi yapıyorum. Evet, kapattım. Bu ilmek kaydırmacada arkadaşlar bir halkanın içerisinden bir zincir çekiyoruz. En son halkanın içerisinden bir ilmek geçirdim. Zincir çekiyorum. Yumaktan gelen ilk ilmeği içerisinden geçirerekten zincir çektim. Zincir çektikten sonra halkanın içerisine bir tane ilmek geçirip kapatıyorum. Evet, en son halkanın içerisinden bir ilmek geçirdim. Şimdi zincir çekiyorum. Bu teknikte bir zincir çekiyoruz, bir halkanın içerisinden geçiriyoruz. Tekrar halkanın içerisinden bir ilmek geçirip kapatıyorum. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, bu şekilde bir halkanın içerisinden bir zincir çekerekten sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Tekrar saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet. Hemen ipimi yavaş yavaş çekerekten halkamı küçültüyorum. Bu teknikte genelde oyuncaklarda kullanıyoruz. Oyuncak yaparken bu tekniği kullanıyoruz. Evet. Bu şekilde aslında çok kolay. Gerçekten çok kolay arkadaşlar. Bu teknikte de nasıl artırma, nasıl azaltma yaptığımızı göstereceğim. Bu teknikte arkadaşlar artırma yapacağım zaman ilmek arasını ilk etapta altından geçiriyorum. İlmeğimi altından. Hemen kapatıyorum.
İkinci ilmeği arasından geçiriyorum. Aynı ilmek artırma yaparken aynı ilmeğin ilk önce altından, daha sonra arasından. Hemen şurada göstereyim. İlk etapta altından geçirdim. İkinci ilmeğimi arasından. Evet, bu şekilde artırmamızı bu şekilde yapıyoruz. Alttan, arasından. Daha sonra kapatma işlemi yapıyoruz. Alttan, arasından. Evet, artırmayı bu şekilde yaptık. Azaltmayı nasıl yapıyoruz? Azaltmayı da arkadaşlar iki ilmek arasından sadece bir ilmek geçiriyoruz. İlmeğimi bırakmıyorum. İkinci aradan da aynı ilmeği geçirip kapatma işlemi yapıyorum. İlk aradan ilmeğimi geçirdim. İkinci aradan da aynı ilmeği geçirip <clears throat> çekiyorum ve kapatma işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, azaltmamızı da bu şekilde yapıyoruz. Bir kere daha göstermek istiyorum. İlk aradan ilmeğimi geçirdim. İlmeğimi bırakmadım. İkinci aradan da aynı ilmeği geçirip kapatıyorum. Dediğim gibi azaltmalarda şekil vermek için arttırma, azaltma zaten şekil vermek için kullandığımız metotlar. Evet arkadaşlar, bu da bu kadar basit. Eğitim videosuna devam ediyorum.